Ben Mardin Artuklu Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Beden Eğitimi ve Spor Öğretmeni Bölümü 3.
Merhabalar, ben Özlem Orhan, Mardin Artuklu Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi.
sınıf öğrencisi.
Merhaba, ben Mardin Artuklu Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Hemşirelik Bölümü 4. sınıf öğrencisi Deniz Kösesoy. Fakültemiz bünyesinde aktif olarak hemşirelik, ebelik ile beslenme ve diyetetik olmak üzere 3 bölüm yer almakta ve her biri kendi alanında nitelikli sağlık profesyonelleri yetiştirmeyi amaçlamaktadır. Üniversitemizi tercih etmemdeki en büyük nedenlerden biri güçlü akademik kadrosu ve uygulamalı eğitime verilen önemdi. Birinci sınıftan itibaren başladığımız klinik uygulamalarla hastane ve aile sağlığı merkezlerinde farklı alanlarda deneyim kazanıyoruz. Bu süreç bireysel ve ekip çalışması becerilerimizi geliştirmemizin yanı sıra etkili iletişim kurmayı ve etik değerlere dayalı kararlar almayı da öğretiyor. Fakültemizdeki eğitim programları, ulusal yeterlilikler ve güncel sağlık politikaları doğrultusunda sürekli güncellenmekte, laboratuvarlarda ise mesleki becerilerimizi geliştirmeye yönelik uygulamalı eğitimler verilmektedir. Çift ana dal programları ile farklı alanlara yönelerek akademik profilimizi zenginleştirme fırsatına da sahibiz. Eğitim dili Türkçe olmakla birlikte sağlık alanında İngilizce okuma yazma becerilerimizi geliştiren dersler sayesinde literatür takibi yapabiliyor, bilimsel gelişmeleri yakından izleyebiliyoruz. Aynı zamanda Erasmus Değişim Programı kapsamında Avrupa'da eğitim alma ve staj yapma fırsatlarımız da bulunuyor. Fakültemiz uluslararasılaşmayı hedefleyen işbirlikleriyle bu alandaki açılımını sürekli geliştirmektedir. Üniversitemiz sosyal sorumluluk ve akademik projelerde öğrenci katılımını da güçlü şekilde desteklemektedir. Toplum temelli sağlık hizmetlerine yönelik projelerle halkla birebir temas kuruyor, saha deneyimi kazanıyoruz. UNIDES projeleri kapsamında ise yıl içinde hem proje yazma hem de uygulama deneyimini ediniyoruz. Bizler de öğrenci toplulukları olarak bu projelerde aktif roller üstleniyoruz. Bilimsel üretim fakültemizin temel önceliklerinden biridir. Tezlerimiz, danışmanlarımızın rehberliğinde yürütülen TÜBİTAK projeleri ve araştırmalarla desteklenmektedir. Fakültemiz aynı zamanda çok dilli eğitimi de teşvik etmektedir. Bu kapsamda açılan Arapça Hemşirelik Programı, Türkiye'de örnek gösterilen bir girişimdir ve bu yıl ilk mezunlarını vermiştir. Bu program Arapça konuşulan bölgelerde de hizmet verebilecek sağlık profesyonelleri yetiştirmeyi hedeflemektedir. Öğrencilerimizin mesleki gelişimi için yalnızca akademik değil, sektörel bağlantılar da desteklenmektedir. Kariyer günleri etkinlikleriyle sağlık sektöründen temsilcilerle buluşuyor, iş ve staj olanaklarını yakından tanıma imkanı buluyoruz. Ayrıca mezun buluşmaları sayesinde önceki mezunlarımızın deneyimlerinden faydalanıyor, Ve kariyer planlamamıza yön verebiliyoruz. Sonuç olarak ben uygulamalı eğitim olanakları, araştırma fırsatları, çok kültürlü vizyonu ve güçlü akademik yapısıyla şekillenen bu ortamda hem mesleki hem de kişisel olarak geliştiğime inanıyorum. Sağlık alanında geleceğe yön verecek bireyler olarak yetiştirmemizi sağlayan Mardin Artuklu Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesini gönül rahatlığıyla tavsiye ediyorum. Bizler sağlıklı bir toplum için çalışmaya hazır genç profesyoneller olarak sizleri de aramızda görmekten büyük mutluluk duyarız.